Peacemaker'ın ikinci sezonu tamamlandı. Ben ilk sezona göre birazcık daha kendisini ciddiye alan bir dizi olarak gördüm ama kötü bir sezon değil. James Gunn'ın ne yapmak istediğini aslında temelde anladım. Biraz temposunun son bölümlere doğru düştüğünü, o ciddiye almanın, o kendini ciddiye alıp parodinin birazcık böyle yok olmasının getirmiş olduğu bir hayal kırıklığı vardı bende ama götürdüğü noktayı görünce o kadar da rahatsız olmadım. Ama ilk sezon bence çok daha iyi bir sezon. Şimdi böyle bir durum olunca, yani bir parodi olarak başlayan bir iş kendini ciddiye almaya başlarsa The Boys gibi, sonradan biz de onu ciddiye almaya başlıyoruz. O zaman ciddiye alınan bir iş olarak gördüğünden dolayı bakış açın o diziye karşı değişiyor. Şimdi bana gelen geri dönüşlerde de böyle eleştiriler gördüm diziye karşı. Kesinlikle çöp bir dizi değil. Bence hala güzel bir dizi. Vigilante'nin bu kadar az görünmesi benim canımı sıktı. Bence dizinin en büyük eksilerinden birisi bu. Sen ilk sezonun yıldızı, ilk sezonun en iyi karakterlerinden birisini bu kadar geri plana atarsan bence eksiği James Gunn'a yazmak gerekiyor burada. Vigilante bayağı eksikti. Yeni eklenen karakterler, Sasha karakteri, Rick Flag karakteri, Baba Rick Flag karakteri. Bunları gayet beğendim. Hikayenin gidişini de beğendim ama aslında iki yönden birazcık değerlendirmek gerekiyor bu sezonu. Sebebi de şu. Birincisi Peacemaker'ın geçirmiş olduğu içsel bunalımlar ve psikolojik sorunlar. Bu ilk sezonda babasını öldürmesi ve babasını öldürdükten sonra kendisini gerçekten lanetli olarak görmesinin devamı aslında burada. Hikaye bu şekilde devam ediyor ve kendini gerçekten lanetli görüyor. Sebebi de çok basit. Rick Flag'i öldürdü, babasını öldürdü. 8 yaşındayken kardeşini öldürdü. Diğer evrene geçti, direkt kendisini öldürdü ve yine oradaki kardeşinin ve babasının ölümüne sebep oldu. Kardeşi ölmedi ama babasının ölümüne dolaylı yoldan da olsa sebep oldu ve kendisini bir ölüm meleği olarak görüyor, lanetli birisi olarak görüyor. Ama bunun detayına indiği zaman düşünmüyor tabii ki detayını, tamamen benim suçum ve benim yüzümden diye kendisini huzursuz ediyor. Şimdi böyle olunca kendi içsel sorunlarını yaşıyordu ve bir kapı bulup o kapıdan kendi o boyut bir anda işte 99 tane kapının olduğu, bunu James Gunn da söylüyor. 99 tane boyutun olduğu, kapıların açıldığında gidilen bir yer. Bu temelde biz ilk sezonda babasının yaptığını falan düşünmüştük. Ulan babası nasıl yaptı falan diye de düşünüyorduk bunu ama Superman filmiyle bunu o kadar güzel bağlamış ki, bunu o kadar güzel dengelemiş ki, o geçiş o kadar soft olmuş ki ben aşırı beğendim. Ha bir de tabii ki her şeyi sıfırladı. Yani gördünüz geçen sezonun finalindeki Justice League sahnesini değiştirip burada başka şekilde aktarmış ve hiç kimseye bir şey açıklama gereği de duymamış. Demiş ki kardeşim geçen evren DC Extended Universe'ü yok ettik. Bu şekilde devam ediyoruz. Bir açıklama yok, bir şey yok. Bu şekilde evrene dahil oldu. Bence çok net, çok düz bir olay ve bunu yapması da bence en doğrusu açıklamak. O evrene gittik, o evrenden bizim evrene geldi, oradan oraya gitti falan. Bunların anlatımı çok zor, çok karışık.
Bundan dolayı da hiç buna girmemiş. Buna biz reboot diyoruz arkadaşlar. Bir nevi soft reboot attı. Soft reboot buna denir. Tam olarak yaptıkları şey soft reboot. Olması gereken şeylerden birisidir. Marvel'ın da bazen soft reboot'a gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Yavaş yavaş böyle ara ara gitmeye çalışıyorlar, gidiyorlar ama şimdi Doomsday ve Secret Wars'ta büyük bir hard reboot'a gidecekler gibi, o başka bir videonun konusu ama burada James Gunn bu soft reboot'la DC Extended Universe evreniyle, yani Zack Snyder'ın evreniyle kendi evrenini tamamen rebootlayıp değiştirdi. Ama şöyle de bir açıklama yapmıştı. Devam edeceğim ben incelemeye. Demişti ki DC Extended Universe'te olan her şey kanon. Şimdi insanlar dedi ki işte Henry Cavill'ın Superman'ini kabul etti, öyle oldu, böyle oldu. Aslında bu tam olarak öyle bir durum değil. DC Extended Universe'te olan durumları kendi canının istediği gibi James Gunn kabul etti. Yani hikayeyi kabul etmiyor, karakteri kabul ediyor. Olayları kabul etmiyor, bir tane olayı kabul ediyor. İşte Superman'i kabul etmiyor, tamamen atıyor. Batman'i kabul etmiyor ama Peacemaker'ın sonunda olan her şeyi, o bütün mevzuyu, uzaylılarla olan savaşı kabul ediyor. Justice League ekibini değiştirip kendi karakterlerini koyuyor. Yani bunları değiştiriyor. Canı nasıl istiyorsa o şekilde kanon olarak kabul ediyor. Peacemaker'ın ilk sezonunun da DC Extended Universe'ın içinde olduğunu zaten biliyorsunuz. O sebepten diyorum yani. Canının istediği şeyi kabul ediyor. Mevzu bu. Şimdi Peacemaker'ın kendi içsel bunalımları ve sorunlarının getirmiş olduğu bir buhranda yaşadığını da gördük zaten. Bir parti yaptı. Sert bir sahneydi ama tam bir Peacemaker sahnesiydi gerçekten. Kapıyı açıp o boyuta geçtiği zaman da bir anda bir kapının, kendi kapısına benzer bir kapının olduğunu görüp o dünyaya geçtiğinde babasını gördü. Korktu, geri girdi. Şimdi ardından tabii ki korkusunun üzerine gitmesi gerekiyor. Neden? Çünkü babası yaşıyor ama babasını kendisi vurmuştu. Oranın bir alternatif boyut olduğunun da farkında. Şimdi bu onun için bir macera. İzleyici için de bir macera ve çok güzel şekilde o geçişleri yaptığını düşünüyorum. O evrene geçtiğinde babasının tavırları, kardeşinin tavırları ama düşünmediği şey kendisinin o evrendeki tavırları. O evrende kendisi gerçekten çok sert birisi. Kendisinden yani tavır olarak da aşırı sert ve rahatsız edici birisi. Ve o aralarındaki dönen savaşta zaten bayağı öldürecekti onu. Onu uzaylı olarak görüyordu çünkü sen benim kılığıma nasıl girersin falan diye gördünüz zaten. Bütün kullanabildiği her şeyi kullandı falan. Şimdi bu kendisini öbür evrendeki kendini de öldürdü ve onun yerine geçerek bir hayat sürmek istedi. Bunu niye yapıyor? Şimdi arkadaşları var, dostları var kendi evreninde Peacemaker'ın ama onları her ne kadar sevse de kendini bir yere ait hissedemiyor. Bu aidiyet sıkıntısı var. Nerede olmak istediğini, nasıl olmak istediğini, sürekli bir peşinde ölümün olduğunu ve kendi ölümü taşıdığını düşünmesi gibi süreçlerden dolayı nerede, nasıl, ne şekilde olmak istediğine karar veremiyor ve bu evrende Sürekli peşinde de Rick Flag'in, baba Rick Flag'in gözünün üstünde olması ve bir anda o boyutu açtığında, boyut kapısını açıldığı zaman da Lex Luthor'un ki gibi bir enerji salgılaması ki buralara geleceğim biraz lore'la alakalı konuşacağım zaman. Onu kovalaması ve sürekli gözlerinin üstünde olması derken yani diyor ki ben kardeşim bu evrenden gideyim. Diğer evren zaten çok güzel. İnsanlar beni çok seviyor. Babam hayatta, kardeşim hayatta ve o evrende biz süper kahramanız. Yani insanlar tarafından sevilen süper kahraman 3 güçlü karakteriz gibi düşünüp kendini de öldürdüğü için karşı tarafa geçmek istedi ve bu onu mutlu edeceğini düşündü. Bunun onu mutlu edeceğini düşündü. Ama işte her şey öyle olmuyor. Bunun öyle olmayacağını zaten yaşayarak görmesi gerekiyordu. O kadar mutluydu ki, o kadar huzurlu hissediyordu ki zaten son bölümde Harcourt'un göstermiş olduğu Hitler duvar resmini bile görmedi. Bayraklara bile bakmadı. Mesela bunun James Gunn'ın bu anlatımı çok iyi. Bunu göstermedi de. Biz Peacemaker'ın gözünden gördüğümüz için öbür evrende her şeyi. Bu birazcık güzel bir anlatım oldu o geçiş. Şimdi arkadaşlarının da onun peşinden gelmesi falan biraz hızlı gelebilir. Evet, bana da biraz hızlı geldi. Ya nasıl oluyor, hemen oluyor, şöyle oluyor falan, hadi oraya gidelim, kafamıza göre bu evrene gidelim gibi görünüyor. Katılıyorum ama işte onlar için bir şey yapmak, elinden gelen, hani geri dönmeyecek olsak da, geri bir şey sorun olsa da, geriye bir şeyler kalmasa da biz dostumuzu, arkadaşımızı kurtarmak için gideceğiz ve geriye döneceğiz gibi bir motto ile hareket ettiler. Bu aslında çok basit Guardians of the Galaxy'de James Gunn'ın yapmış olduğu dostluk tanımının birebir aynısı. Burada da birbiriyle zıt, birbiriyle anlaşamayan insanları bir araya topladı. Guardians of the Galaxy'de de aynı formülü yapmıştı. Aynı formül. Ve karşı evrene geçilen hikaye şeyinde, durumunda biz yavaş yavaş bazı şeylerin ters gittiğini de gördük. Şimdi zaten Adebayo'nun kovalanması işi zaten garanti şekilde anlaşılmış oldu. Bu evren Hitler'in 1945 yılında Almanya ile Amerika'yı yenmesi ve Amerika'yı ele geçirmesi ve savaşı, 2. Dünya Savaşı'nı Naziler kazansaydı neler olurdu'nun bir alternatif versiyonu. Yani The Man in the High Castle kafası bir iş. Bir evren bu. Adebayo'nun da direkt dediler ya işte toplama kampından kaçmış, yakalayın bunu deyip peşinden koşmaları Adebayo'nun birazcık rahatsız edici bir sahneydi sanırım. İlginç bir sahneydi çünkü. Bu Amerika'da ses de getirdi. Aslında şöyle bir durum. Deniyor ki James Gunn bu evreni çok güzel göstermeye çalıştı. Nazileri tatlı göstermeye çalıştı. Peacemaker'ın babası bir Naziydi ama burada tatlı iyi bir insan gibi gösterdi. Kardeşini tatlı iyi bir insan gibi gösterdi. Bu yanlıştır gibi böyle bir eleştiri bombardımanına tutuldu aslında ama bunu yapanların da sonradan Zack Snyder hayranlarının toplu bir saldırısı olduğu da Görüldü yani, bu konuşuluyor globalde, Reddit takip edenler görmüştür zaten. Böyle bir garip bir saldırı olmuştu. Aslında tam tersi, burada James Gunn'ın yapmak istediği o evrende de aslında hayatın kötü olduğu, bu insanların kötü olduğu, bu insanların çok iyi insanlar olmadığını göstermeye çalışıyor. Ama bu nasıl baktığınla da alakalı yani. Sen orada babasını iyi biri olarak görüyorsan, keza şöyle, bizim evrendeki Peacemaker'ın babasıyla diğer evrendeki Peacemaker'ın babası arasında karakter farklılıkları var ama bazı şeyleri zorunda kaldığı için yapmak zorunda kalan bir adam gibi diğer evrendeki babası. Onu da zaten kendisi de işte aa Nazi değildi o aslında falan diyordu konuşmalarından. Ondan dolayı diyorlar ama bu biraz nasıl baktığınla da alakalı. Ben o evrenin de gayet kötü bir evren olduğunu kabullendim. Hani ben sorunlu bir evren olduğunu düşünüyorum. Sıkıntılı bir evren olduğunu düşünüyorum. Bu Peacemaker'ın da psikolojik olarak zaten onu etkileyen durumlardan biri. Bir de olaylar karıştığı için işte Vigilante'nin gidip kendini bulması, aralarındaki uyum muhteşem sahneydi. Ya ben full mesela Vigilante izlemek istiyorum. Yani bana bir film, dizi, bir şey 10 sezon Vigilante dizisi yapsınlar, izlerim. Hatta gitsin James Gunn Deadpool'la ikisinin bir dizisini yapsın, izleyeyim, filmini yapsın, izleyeyim. İnanılmaz bir karakter, inanılmaz komik bir karakter. Sabaha kadar izlerim. Çok keyif alıyorum Vigilante izlemekten. Şimdi onların bütün ekip olarak da bir şeyler yapması, malikanede sorunların olması gibi o sahneleri de hatırlıyorsunuz. Bunlar bence güzel anlatılmıştı. Ben beğenmiştim bunları ve kendini açıklaması, işte neden böyle olduğunu, kendi kendini öldürdüğünü falan. Babası şey diyordu oğlunu öldürmesine rağmen. Ya biliyorsun biraz aşırıcıydı Chris demişti. Çünkü Nazi'ydi. Yani o evrendeki Peacemaker Nazi'ydi ve babası Chris'in ölmesine o kadar da farkındaysanız üzülmedi. Çünkü çok aşırıcı bir karakter olduğunu düşünüyordu. Şimdi işte burada oradaki Peacemaker'ın ne kadar kötü bir adam olduğunu anlıyorsun mesela bu cümlede. İlla sana yönetmenlik ya da yazarlık şey dememeli. Peacemaker o evrende şunu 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 yaptı, bunu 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 yaptı, burada da şunu yaptı, orada da bunu yaptı. Bu yüzden de kötüdür gibi bir şey demesine gerek yok abi. İki cümlede sen zaten onun kötü bir adam olduğunu anlayabiliyorsun. Ha dersen ki şartlar onu kötüye itti. O dünya öyle bir dünya ve öyle bir dünyada gerçekten öyle bir karakter oluyorsun. Bu kötülük değildir gibi diyorsan kötü ve iyinin tanımına gireriz. Orası da gider gider uzar gider yani biraz. Şimdi bundan dolayı da babasının da iyi olduğunu düşünüyorlar. Ama orada gelişen olaylar, orada gelişen durumlar, Peacemaker'ın psikolojik durumu, aynı zamanda John Cena'nın inanılmaz oyunculuğuna bayıldım. Bence gayet iyiydi ama Earth X mevzusu, yani ayrı o Nazi dünyasının mevzusu bittikten sonraki Rick Flag'in mevzuları asıl bence DCU şekillendiren durumlar. Ha şunu da söyleyeyim, ben tekrardan o Nazi dünyasını göreceğimize inanıyorum. Bence %100 tekrardan göreceğiz. Çünkü kardeşi ölmedi ve kardeşi Peacemaker'ı öldürmek için bir şekilde bu evrene bence geri gelecek. Şimdi gelelim ikinci kısma. İkinci kısım Rick Flag'in bu boyut kapılarını tek tek incelemesi, araştırması ve adeta bir Lex Luthor'a dönmesi.
Şimdi oğlunun intikamını almaya çalışan bir babadan tamamen intikam almaya çalışan ve kötüye giden bir karaktere dönüştü. Şimdi buradaki Rick Flag, baba Rick Flag'le Creature Commandos'taki Rick Flag aynı Rick Flag. Ama tamamen zıt karakterler. Tamamen zıt karakterler. En büyük eksim bu. Yani orada görmüş olduğumuz, orada tanımış olduğumuz Rick Flag, bu Rick Flag aynı değil. Yani bu kadar saçma sapan kararlar alan, bu kadar evil'a dönüşen ve keskin şekilde evil'a dönüşen bir baba figürü görmek istemezdim. Tamam, oğlunun intikamını almak istiyorsun. Dövdün. Öldürecektin de. Tamam, bunda bir problemim yok. İntikam alma duygusunda bir sorunum yok benim. Ama artık intikam almadan geçiyor konu ve tamamen bir evil karaktere dönme, evil'a dönme ve bir Lex Luthor'laşma mevzusuna gidiyor. Ne demek bu? Lex Luthor aslında haklıydı. Hepiniz haksızdınız. Halk yanlıştı, Lex Luthor haklıydı gibi bir mevzuya dönüyor. Bu ne oluyor burada? Demek ki Rick Flag Lex Luthor'u hapisten çıkaracak ve birlikte önümüzdeki filmlerde ya da dizilerde hareket edecekler. Şimdi o boyut kapılarının DCU'daki etkilerine bir değinmemiz lazım. Bu Peacemaker'ın yani ana evrende, DCU evreninde bir uzaylının düşürdüğünü gördük bunu. Bir kapı boyutu bu. Düşüyor ve bu kapıyı işte kapattığın zaman kapanıyor. Açıldığı zaman da belli bir olayı var, belli bir şeyi var. İşte algoritması var. Onunla kapı açılıyor ve inanılmaz 99 tane kapı olan ve kocaman bir boyuta karşı çıkıyoruz. Yani görüyoruz yani. Bu nasıl bir durum oluyor? Bu durum şuna sebep oluyor. Demek ki uzaylılar bu evrende, yani zaten uzaylılar var da farklı ırklar, farklı karakterler dünyaya gelmiş. Böyle bir şey olmuş. Superman'den bağımsız olarak söylüyorum. Ve babasının öldürmesi bu uzaylıyı ve bu aleti eline geçirmesi de bu boyut kapısına ulaşmasını sağlıyor ama çok da kullanmamış yani, sadece işte kask mask mevzuları var ki kaskları nasıl yaptığını öğrenmedik bu arada, ha, onu da söyleyeyim. Kask muhabbetini anlatacak anlatacak diyorlardı, onu öğrenmedik. Neyse. Neyse ona girmeyeceğim. Şimdi bir de bu boyut kapılarının nerelere açıldığını, nasıl açıldığını, bütün kapıları bilmiyoruz. Bunlar gerçekten önemli yerlere açılıyor belli ki. Yani bir tanesinde küçücük yaratıklar, iblisler bir adamın yüzünü yedi. Bir tanesinde zombiler vardı. Bir tanesi kara deliğe açıldı. O açılan kara delik acaba Ultraman'in olan kara delik mi? O kare bilmiyoruz. Belki oradan gelecek Ultraman tekrardan. Farklı farklı kapılar vardı. Bunlar not alınıyor. Bunlar işte gidilebilir, yaşanılabilir, nasıl bir yer olduğu bilinmeyen kapılar. Bu ilgi çekiciydi. Bu kapılar sonrasında Peacemaker'ın dizisinde bile olmasına gerek yok. Superman, Man of Tomorrow'da ya da başka hikayelerde karşımıza kesinlikle çıkacak. Çıkması gerekiyor. Çünkü aslında evreni etkileyen en büyük unsurlardan birisi. Bir kapıdan geçiyorsun ve 99 tane nereye gittiği belli olmayan kapı var.
Şimdi bu önemli. Bu önemli olduğu için de hikayenin gelmiş olduğu nokta şu. Biz DCU'da daha fazla neler göreceğiz ve Peacemaker bu köprüyü sağladı. Nasıl işte Marvel'da Guardians of the Galaxy kozmik tarafla burayı köprü olarak, yani Avengers dünyasını, 616'yı, kendi dünyamızı bağlıyorsa burada da Peacemaker diğer boyutlarla, diğer uzaylı ırklarının olduğu boyutlarla bu dünyayı bağlıyor. Tam olarak James Gunn teknik olarak aynı formülü izledi. Bu da benim ilgimi çeken durumlardan, merak ettim. Bence yeterince güzel verildi ve tadında verildiğini düşünüyorum ama Rick Flag'in bu Lex Luthor tavrına girmesine, bu kadar evil bir karakter olması beni rahatsız etti. Yani ben hiç beğenmedim. Yani oyunculuktan falan ziyade geçiyorum. Hiç beğenmedim. Hiç iyi bir karakter yazımı olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü bu kadar keskin bu noktaya gelmek, işte bütün metahumanları bu bir tane dünya bulduk, bu dünyada yaşanılabilir, hiçbir sıkıntı görünmüyor. Oraya atalım ve bir daha geri dönüşü yok. Ya tamam, yani bu bir çözüm olabilir ama buna Lex Luthor gibi yaparak, buna Lex Luthor gibi tavır alarak yapmak ne kadar doğru orasını bilemiyorum. Aslında yapmak istediği şey iyilik şu. Tabii ki ben de kısmen katılıyorum buna. Yani Rick Flag'in söylediğine, ama şu şekilde. Ne dedi? Belle Reve ve Arkham'da metahumanlar var. Bunlar sürekli her ay birisi kaçıyor dedi. Bu ne demek? Batman işini iyi yapamıyor demek. Bu çok basit bir cümle ama aslında Batman külliyatında Batman'i en eleştiren cümlelerden birisi. Neden? Çünkü Batman yakalar, Belle Reve oraya buraya işte koyar ama oradan sürekli birileri kaçar. Joker kaçar, Two-Face kaçar, Penguin kaçar, bunlar en bilinenleri. Killer Croc kaçar, başkaları kaçar, Solomon Grundy kaçar, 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 kaçar. Kaçtıktan sonra Gotham'da büyük sorunlar olur. Birileri ölür, birileri sıkıntı yaşar, birileri kaçırılır, birileri acı çeker. Rick Flag de ne diyor? Ya kardeşim bu Arkham, bu Belle Reve, burada biz bu metahumanları tutacağımıza bunları tutalım, atalım buraya. Burada takılsınlar. Yiyorlarsa birbirlerini yesinler. Bir hayat kuracaklarsa burada kursunlar. Bak teknik olarak kötü bir fikir değil bu. Teknik olarak baktığınızda. Değil mi? Yani çok okey. Ama işte burada mevzu şuna gidiyor. Biz buna başka bir gezegene, başka bir gezegeni bir hapishane olarak kullanma hakkını nasıl kendimizde buluyoruz gibi bir soruya gidiyor. İşte bu aslında büyük bir soru. Küçük gibi görülen büyük bir soru. Superman buna karşı çıkacaktır muhtemelen. Çünkü Lex Luthor'un yaptığına karşı çıkmıştı. Neden? Lex Luthor sadece metahumanları falan değil, kendisini aldatan sevgilisini bile atmıştı.
Yarın bir gün Rick Flag bana yan baktı diye herhangi birisini de oraya atabilir diye düşünebilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bunun ucu ve sonu yok. Bundan dolayı Superman'de Batman ve diğer işte karakterler, Wonder Woman falan buna muhtemelen karşı çıkacaklardır önümüzdeki hikayelerde. Bu mantıklı gibi görünse de evet, yani sadece metahumanları o evrene attın ve kurtuldun gibi bir çözüm olacaksa da bunun sonunda gelişecek olayın çok da olumlu olmama gibi bir durumu var. Tabii yani değişebilir bu durum. Çünkü Batman'i en eleştiren <laughs> ve en eleştirilen durumlardan biri Superman'de yer yer eleştirir. Hatta bu bir dalga konusu da olmuştur. Sürekli birilerini içeriye atıyorsun ve içeri attığın için sürekli birileri kaçıyor. Sen ne işe yarıyorsun? Ne biçim süper kahramansın sen gibi eleştirilere sebep olmuştur. Yani Rick Flag'in bu kadar evil karaktere dönmesi, bu kadar hızlı dönüşmesini rahatsız buldum ben ve iyi bir yazım olduğunu düşünmüyorum. Eğer biz Rick Flag'i Creature Commandos'ta görmemiş olsaydık ben bu yazıma okeydim. Bu kadar yani 180 derece karakter değişimi beni bir tık rahatsız etti. Kötü olduğunu düşünüyorum. Yani beni ikna edemedi. Hani yani belki ikna edilen vardır. Hani oyunculuğuna falan bir lafım yok. Beni çekmedi. Beni içine alamadı. Yani karakterin motivasyonu oğlunun intikamını almaktan başka bir noktaya doğru evrildiğini düşünüyorum. Ama bu farklı boyutlar, farklı olaylar, farklı karakterler, işte uzaylılar vesaire daha fazla görmek de isterdim. James Gunn birazcık daha merak unsurunu tutmak istemiş. Yani bunda rahatsız değilim yani. Merak unsuru da birazcık daha dursun. Man of Tomorrow'da görelim. Çünkü belli ki bu boyutlar mevzusu Man of Tomorrow'a tamamlanacak ve dahil olacak. Ama Peacemaker'ın finalini de, bağlanan dostluk hikayesini de, aynı zamanda Adrian'ın paralarının kullanılıp bir ofis açılmasını falan da yani çok mantıklı buldum. Çünkü Adrian onlar kanlı para diye kullanmayacaktı. Onu kullanmaları ve bir ofis açmaları falan <laughs> gayet mantıklı. Nasıl ikna ettiklerini merak ediyorum. Ama yine de güzel olduğunu önümüzdeki filmlerde, önümüzdeki hikayelerde Peacemaker ve ekibinin aynı Guardians of the Galaxy gibi ön plana çıkacağının göstergesiydi bu derken Peacemaker'ı yakaladı Rick Flag ve diğer boyuta attı. Şimdi yani bu gerçekten az önce söylediğim merak unsurunun en uç noktası. Bu başka bir gezegen. Bu gezegende başkaları var mı? Bu gezegende uzaylılar var mı? Canavarlar, yaratıklar olduğu kesin ve Peacemaker orada, Chris orada kaldı. Rick Flag kafasına göre onu oraya attı. Şimdi neden bu karakterin evil olduğunu düşünüyorum? Çünkü aslında kefareti ödenmişti. Tamamen dışarıdaydı yasal olarak. Yani bir suçu yoktu. Tam olarak Lex Luthor olarak görme sebebim bu. Kafasına göre yakaladı ve yakalayıp onu istediği dünyaya o boyuttan attı. Bu onun Lex Luthor olduğunu gösteriyor. Yani önümüzdeki sezonların evil karakteri olacak Rick Flag. Bu kesin gibi. Ama yani Rick Flag'den ne kadar evil olur? Yani ondan da emin değilim. Yazımı dediğim gibi beğenmedim. Yani biriyle 1 vs 1. Ya bence gerçekten karşılık verseydi Peacemaker Rick Flag'i rahat döver gibi. Onu söyleyeyim yani.
Muhtemelen döver. Zaten Clayface belini falan kırdıydı. Onu söylüyordu dizide. Yani şimdi ben hani burada bu karakterin önümüzdeki bölümlerde, önümüzdeki daha doğrusu hikayelerde tamamen devlet gücünü kullanarak o arkasındaki güçle beraber belli bir karar alıp o kararla beraber hem Superman'e hem Batman'e, hatta komple Justice League'e veya işte süper karakterlere, metahuman'lara karşı bir tavır alacağını, aynı Lex gibi, hatta Lex'i çıkarıp Lex'le birlikte çalışacağını düşünüyorum. Ona da diyor işte ben onu sevmezdim falan diyor da yok hayır, bayağı saygı duymaya başlamış. Bu da önümüzdeki DCU'nun geleceğini şekillendiren olaylardan olacak. Man of Tomorrow'da bakalım neler göreceğiz. Brainiac kesin gibi görünüyor. Çünkü yani James Gunn'ın onu paylaşması, o fotoğrafları paylaşması gayet de yani Brainiac'ı ben diyor bunu paylaştığımda kimsenin anlayacağını düşünmüyordum diyor. Yani nasıl anlamayacak abi, Bodrum'unda sabah akşam geek nerd olarak takılan <laughs> adamlar var. Onu yakalamama ihtimalleri var mı yani o paylaştığın senaryo taslağındaki çizimden? Mümkün değil. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım incelemeyi ve sohbeti beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda, incelemede görüşmek üzere. Bunun gibi daha birçok DCU videosu gelecek. Bu Peacemaker incelemesiydi ama DCU ile alakalı kafamda birçok konu var. Gelecek videolar yapacağım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz de inanılmaz olur. Bay bay.